Spiral kullanmak dış gebelik ihtimalini aslında totalde gebelik ihtimalini azalttığı için azaltır. Ancak spiral kullanımı sırasında herhangi bir gebelik oluştuğunda, yani yöntemin başarısızlığı durumunda oluşan gebeliğin dış gebelik olma ihtimali yüzde dörttür. Yani normal popülasyondan biraz daha yüksektir. Ee, yine de spiral güçlü, iyi bir doğum kontrol yöntemi olduğu için, toplumumuzda da sıklıkla tercih edildiği için spiral kullanmayın gibi bir mesaj vermek istemem. Çünkü rahim içi araç oldukça pratik, güçlü ve güvenilir bir yöntemdir. Ancak spirali olan hastaların düzenli olarak doktorlarına giderek ultrasonografide spiralinin yerinde olup olmadığını kontrol ettirmesi çok önemlidir. Herhangi bir enfeksiyon, kötü kokulu vajinal akıntı, kasık ağrısı, ateş gibi bir durumda uyanık olmaları ve bunun erken dönemde tedaviyle, antibiyotikle düzelmesinin sağlanması çok önemlidir. Eğer e, spirali olan bir hasta geçirdiği enfeksiyonları önemsemiyorsa ve bunun yeterli tedavisini almıyorsa, bu geçirilen enfeksiyonların tüplerde yapışıklık oluşmasına yol açması ve uzantısı olarak da dış gebelik ihtimalini arttırması mümkündür. Ama düzenli kontrole gidildiğinde adetleri de düzenliyse hastanın dış gebelik olasılığı o kadar yüksek değil. Sadece adet rötarı olduğunda, adet düzensizliği olduğunda ya da vajinal enfeksiyonu olduğunda bu konuda uyanık olması ve erken dönemde hekimine başvurması gerekmektedir.